Ev alma, komşu al diye boşuna dememiş atalarımız. Biz ailecek hep bu duruma özen gösterdik. Daha önce birçok şehirde yaşadık. Çoğu bölgenin mahalle kültürünü biliyor, İnsanların nasıl bir karakterde olduğunu anlıyorduk. Geçen sene gene babamın işi gereği Hatay'ın bir ilçesine taşındık. Osmaniye'ye yakın olduğu için mutluyduk aslında. Bu zamana kadar hep gurbette yaşamanın verdiği sıkılganlık hissi ve bu hissin yarattığı yalnızlık bizi iyice içine çekmişti. Her şey bir yana akrabalarımıza yakın olacağız diye seviniyorduk. Uzun, zor ve uğraş dolu günler sonunda evi topladık ve kamyona yüklettik. Nakliye kamyonu yola çıktıktan sonra arkasından biz şahsi arabamızla Hatay'a doğru yola koyulduk. İçimde anlamsız bir mutluluk vardı. Yıllarca sadece bayramdan bayrama veya yaz tatillerinde gördüğüm akrabalarımı artık istediğim zaman görebilecektim. Yaklaşık on üç saat süren yolculuktan sonra evimizin önüne geldik. Babam daha önceden gelip evi tuttuğu için az çok biliyordu buraları. Kamyonu beklerken gelen bir telefonla Osmaniye'ye teyzemlere yemeğe davet edildik. Çok güzel şekilde ağırlandık. Hasret giderdik, yedik, içtik, eğlendik. Hayatımızın bundan sonraki bölümünde artık sıkılmak yok, hüzünlenmek, dertlenmek yok. Sadece birlik ve beraberlik var diye düşünüyorduk. Kamyon sahibinin aramasıyla Hatay'a dönüp evi indirdik. Memleketimin insanları işte. Babam bir sitede tutmuştu evi. Çoğu komşumuz ya eşyaları indirirken ya da evi yerleştirirken gelip hoş geldiniz dediler. Başka hiçbir yerde bulamazdık bu sıcaklığı. Ev işlerini biraz olsun hafiflettikten sonra babam işbaşı yaptı. Bu arada annem de ev hanımı, bense yirmi iki yaşındayım. Adım Bülent. Zaman geçtikçe her şey daha güzel olmaya başladı. Bize gelen misafirler, bizim gittiğimiz misafirlikler derken çoğu kişiyle samimi olmuştuk bile. Yalnız karşı komşumuza karşı bir ön yargım vardı. O diğerlerinden farklı geliyordu bana. Asuman teyze. Eşi geçtiğimiz senelerde trafik kazasından vefat etmiş. Tır şoförüymüş. Kendi şahsi arabasıyla seyir halindeyken emniyet şeridine park etmiş bir tıra arkadan çarpmış. Olay yerinde hayatını kaybetmiş. Bazen anlatırdı Asuman teyze. Kocasının işini severek yaptığını söylerdi. Başka insanlar için kullandığı tırı hep özenle kullanırmış. Olası kaza durumlarını hep göz önüne alarak onlara karşı dikkatli olmaya çalışırmış. Herkes için iyi düşünür, çevresinde sevilen, sayılan bir insan olmak için yaşarmış. Kendisi tır kullanırken başka arabalara kazaya sebebiyet vermemek için dikkat etse de kendisi bir tıra çarparak hayatını kaybetmiş. Bu durum bana çok garip ve üzücü gelmişti.
Bunları annem anlatırken ağlaması da çok içime oturmuştu. Ama sanki ağlarken bile gözleri dört dönüyordu. Namazında abdestinde bir kadındı. İki de çocuğu var Asuman teyzenin. Biri yedi, biri üç yaşında. İkisi de erkek. O çocukları her gördüğümde acıyorum. Bir insan böyle bir hal alamaz. Asuman teyze çocuklarına günah sevabı küçük yaşta öğretmiş. Ama benim bildiğim din bu değil. Çocukların o haline öyle. İnsan değiller resmen. Zayıflıktan kemikleri sayılıyor. Biraz yanlış kaçabilir ama şu görüp üzüldüğümüz Afrika'daki aç kalan çocuklar var ya, aynı onlar gibiler. Asuman teyze de kara çarşaf giyiyor bu arada. Evde de olsa dışarıda da olsa üzerinden hiç çıkarmazmış. Normalde sadece gözleri gözükürken kendi evinde ve bizim eve gelince yüzünü komple açıyor. Bunun sebebini de bize olan güveni olarak açıklıyor. Bir gün annem Asuman teyzeyi kahveye çağırdı. Namazımı kılıp geleceğim demiş Asuman teyze. Biraz sonra kapı çalındı. Kapıyı açtım. Yine kara çarşafını giymiş. Gözüken gözleriyle içeriği kesip müsait misiniz oğlum dedi. Evet Asuman teyze deyip içeri aldım. Çocukları da gelmiş yanında. Yine içim acıdı. Din adı altında ne hale getirmiş çocukları. Annem kahveleri yaparken ben de kahvenin yanında ikram etmek için dolaptan çikolataları çıkarttım. Annem bir şey yaparken yaptığı iş güzel olsun diye uğraşır hep. Güzel bir serviste kahveleri ve çikolataları önlerine koyduk. Asuman teyze biz çikolata yemiyoruz teşekkür ederiz diye önünde duran çikolataları geri bana doğru uzattı. Ne kadar ısrar etsek de kabul etmedi. Garip bir kadın gerçekten. Ben tam geri dolaba koyacakken o miniklerin gözlerimin içine baktığını gördüm. Sonradan dikkat ettim ki Asuman teyze çocukların da çikolatalarını yemesine izin vermemişti. Alın bakalım çocuklar diyerek elimdekileri tekrar çocuklara uzattım. Gözlerime yansıyan endişeli bakışlar birden mutluluk bakışlarına dönüştü. Bu arada annemle Asuman teyze de derin bir muhabbete dalmıştı. Çocuklar tam yiyecekken Asuman teyze durumu fark etti ve hemen ayağa kalkıp çocukların ellerinden aldı. Hayır, yiyemezler dedi yüksek bir ses tonuyla. Ben hem o çocukların o haline hem de Asuman teyzenin bu çıkışına dayanamayarak karşı çıktım. Mutfakta ufak çaplı bir tartışma yaşandı. Yazık çocuklar kendilerini yerlere attı. Sebepse sadece bir tane çikolata yiyebilmek. Ama Asuman denen kadın hala yedirmemekte ısrarcıydı. Sinirlenip odama gittim. Yarım saat boyunca çocukların ağlama sesleri kesilmedi. Sonunda dış kapının sesini duymamla çocukların sesi de kesildi. Çok geçmeden annem bir sinirle odama girdi. Niye saygısızlık yapıyorsun? O kadın senin kaç yaş büyüğün, yakışıyor mu hiç diyerek üstüme yürüdü. Biraz annemle tartıştık. Anneme sesimi biraz yükseltmiştim. İstemeden de olsa beş para etmez bir kadın için annemin kalbini kırmıştım. Sakinleşince bu durumun farkına varıp annemin yanına gittim. Özür dileyip sarıldım. Annemin de sinir geçmişti zaten.
Annemle karşılıklı oturup bu konu hakkında konuşmak istedim. Çocuklarına neden öyle yaptığını merak ediyordum. Onların o haline dayanamıyordum. Çocukları o hale sokan annesi olacak kadının da böyle inatçı ve dediğim dedik olması da sinirlerimi bozuyordu. Annem her zamanki şeylerden bahsetti. İşte oğlum biliyorsun, çok yerde oturduk, çok ev değiştirdik. Herkes bir olmuyor. Herkesin düzeni farklı. Herkesin aile ilişkisi farklı. Ama o çocuklara o çikolatayı neden çok gördüğünü sen yokken ağzından kaçırdı. Çocukların bünyesine zararlı diye günah olarak görüyormuş. Evde de sadece belirli şeyler yedirip içiriyormuş. O yüzden o çocuklar bir deri bir kemik kalmışlar. Neredeyse her gün hasta oluyorlarmış. Zararlı diye doktor yazsa bile ilaçlarını vermiyormuş. Kendi öz çocuklarını kendi elleriyle ölüme sürüklüyor, haberi yok. Kendisi de psikolojik yönden çok iyi değil belli. Kocasının ölümü onu derinden etkilemiş. E bizden başka görüştüğü insan da yok. Evin içinde yalnızlıktan bu hale gelmiş işte. Her neyse. Ben de artık çok görüşmeme karar aldım. Bundan sonra samimi olmayacağım. Allah yardımcıları olsun diye konuştuk annemle. Zaten eskisi gibi de gelmiyordu Asuman teyze. Arada sırada çocuklarının ağlama seslerini duyuyordum. Çocuklarına yaşattığı bu acının hesabını kim bilir nasıl verecek. Çoğu zaman memlekette akrabaların yanında olduğumuz için eve çok gitmiyorduk. Bir gün babam iş yerinden izin almış. Teyzemlerle beraber yaylaya gideceklermiş. Benim farklı işlerim olduğu için gitmek istemedim. Annem bana yetecek kadar yemeği yaptı sağ olsun. Zaten çok kalmayacaklardı. Sabah kahvaltı yapıp çıktılar. Ben de biraz daha uykum olduğu için öğlene kadar yatmak için odaya gittim. Tam uykuya dalmışken kapının ziline uyandım. Yataktan kalkıp kapıya doğru gidecekken ayağım bir şeye takıldı ve kafamı kapının koluna çarptım. Bir anda bayılacak gibi oldum. Çok başım döndü. Zaten anında şişmeye başladı başım. Elimle kontrol ettiğimde kanamış olduğunu da anladım. Küfürler ederek kapıyı açmaya gittim. Kapıda kimse yoktu. Tam kapatacakken çocukların gülerek oyun oynadıklarını duydum. İlk defa sesleri bu kadar net ve heyecanlı geliyordu. O an acımı unutup çocukların sesleriyle huzur dolmaya başladım. Tam kapıyı kapatacakken yedi yaşında olan çocuk, "Abi dur kapatma, topumuz kaçtı, alamıyoruz, yardım eder misin?" dedi. O gün mutfakta bana baktığı endişeli ve üzgün gözler yerini gülen bir çift göze bırakmıştı. Tabii ki alırım, nereye kaçtı bakalım topunuz dedim. Bodrum'a gitti abi, inemiyoruz, çok karanlık, korkuyoruz dedi. Kafasını okşayıp gel bakalım diyerek topu almaya gittim. Bizim daire dördüncü kattaydı. Dışarıda oynayacak koskoca oyun alanı olduğu halde bu çocuklar neden apartmanın içinde daracık alanda oynuyor diye düşündüm.
Daha sonra neden olacak? Anneleri olacak kadın dışarı çıkmalarına izin vermemiştir diye mırıldandım içimden tabii. Dört kat aşağı inip bodrum katına geldik. Çocuklara siz burada bekleyin, ben alıp geliyorum dedim. Oldukları yerde zıplayıp sevinerek oley oley diye alkış çalarak beni beklemeye başladılar. Ben de hafif tebessüm edip karanlığın içine doğru yürümeye başladım. Bilseydim telefonumu yanıma alır, ışığıyla daha rahat arardım. Çünkü buranın ışıkları yanmıyormuş ve içerisi gerçekten zifiri karanlık. O karanlıkta bulamadım. Tam bodrum kattan çıkacakken arkamdan birisi seslendi. Abi buradayız, topu bulduk dedi. O çocuklar ben içerideyken oraya nasıl geçti de o karanlıkta topu buldular diye düşündüm. Hala zıplama ve alkış sesleri geliyordu. Kendi aralarında bir şeyler konuşup gülüşüyorlardı. Yanlarına doğru yürümeye başladım. Ortam karanlık olduğu için adımlarımı hafif ve temkinli atmaya çalışıyordum. Gene bir yere takılıp bir yerlerimi kanatmak istemiyordum. Ben çocukların sesine yaklaştıkça farklı yerlerden bana seslenmeye başladılar. Her seferinde seslerini farklı yerden duyuyordum. En sonunda biraz sinirlenip benimle oyun oynamayın, neredeyseniz çıkın, ben eve gidiyorum. Siz de bir yerinize bir şey olmadan evinize gidin çabuk dedim. Bunu hafif yüksek bir ses tonuyla söyledim. Ben çıkışa doğru yürürken hala kıkırdamaları duyuyordum. Daha sonra bana kötü kelimeler kullanmaya başladılar. Söyledikleri şeylerin de şiddeti artmaya başladı. Ufacık çocuklardan büyük küfürler duymaya başladım. Tövbe estağfurullah diyerek bodrumdan çıktım. Eve girmek için asansöre bindim. Dörde bastım. Küçük çocuklardan duymuş olsam bile böyle şeyler duymak garibime gitmişti. Hem bu çocuklar bu yaşta bu cümleleri nereden öğrenmişti? Okulda öğrendi desem annesi okula göndermiyor. Kur'an kursunda da böyle şeyleri öğrenmeleri çok zor. on beş saniyede dördüncü kata çıkan asansör hala zemin katta duruyordu. Düğmeye basıyorum ama hareket etmiyordu. Kapının kilidi kapanıp geri açılıyor, ışıklar sönüp tekrar açılıyordu. Asansörden çıkmaya çalışsam da başaramıyordum. Birden asansör sallanmaya başladı. Kendi kendine farklı katlara çıkıp iniyordu. İçimden bildiğim duaları okumaya başladım. Ben okudukça sallantı da daha şiddetlendi. Köşeye oturup ağlamaya başladım. Gözlerimi kapattım ve bu eziyetin bitmesini beklemeye başladım. Korkudan değil, sinirden ağlıyordum. Biraz sonra asansör durdu. Kapı açıldı. Yavaşça kafamı kaldırıp gözlerimi açtım. Dördüncü kata gelmiştik. Hemen toparlanıp asansörden çıktım. Cebimdeki anahtarı çıkarıp evin kapısını açmaya çalışırken dört beş defa elimden anahtarı düşürdüm. Korkudan ve telaştan elim titriyordu. Tam anahtarı deliğe taktım, kapıyı açacaktım ki karşı komşum Asuman teyzenin kapısı açıldı. Hayırdır oğlum, ne bu acele? Biraz tedirgin gibisin. Kötü bir şey yok ya inşallah.
Bekle ben sana soğuk bir şeyler getireyim dedi ve gitti. Normalde kendi evime girip kendi evimde soğuk bir şeyler içebilirdim. Fakat yalnız kalmaktan daha çok korkuyordum. Biraz sonra elinde bir bardakla geri geldi. Sular kesilmiş, kusura bakma. Dolaba limonata koymuştum. Çocuklar çok sevmediği için içmiyor. Sadece ben içiyorum dedi. İçimden pis yalancı, çocuklarıma bilerek vermiyorum desene şuna dedim. Asuman teyzeye attığım sinirli bakışla koca bir bardak limonatayı bir dikişte bitirdim. Teşekkür edip evime girdim. Limonata ilk başlarda ağzımda güzel bir tat bırakmışken şimdi istifra edecek kadar kötü bir tada dönüştü. Lavaboya gidip çıkardım. Öksürmekten boğazım yırtılacak dereceye geldi. En sonunda korktuğum başıma gelmişti. Ağzıma kan tadı geldi ve elimle kontrol ettiğimde bu gerçekten kandı. Aynı gün içinde hem başımı hem de boğazımı kanatmıştım. Üzerime bir ağırlık çöktü. Yatağıma gidip yattım. Kafamı koyduğum gibi uyumuşum. Uykuya daldığım anda kendimi gene o bodrum katında buldum. Gene o çocukların o alkış ve gülüşme sesleri geliyordu. Bu sefer korkusuzca o sese doğru yürümeye başladım. Büyük bir odanın içinde bir ateş yanıyordu. Etraf kasvet içindeydi. Ateşin yüzüme vuran o dehşet verici sıcağı neredeyse göz kapaklarımı eritecekti. Ateşin önünde bir kadın oturuyordu. Yanında da iki tane çocuk. Arkaları bana dönüktü. Kadın ürkütücü bir sesle bir şeyler okuyor, elindeki kalemi üflüyor. O kalemle de bir kağıda bir şeyler yazıp ateşin içine atıyordu. Her kağıt atışında ateşin şiddeti daha da çok artıyordu. Ateş büyüdükçe kadının ses tonu da artıyordu. Oradan kaçıp gitmek istesem bile içimden bir ses orada durup olan biteni izlememi söylüyordu. Ben meraklı gözlerle olan biteni izlerken üçü birden aynı anda bana döndüler. Gözlerini öyle bir ayırmışlardı ki yerlerinden çıkacak gibiydi. Kadının gözlerinin altı simsiyah, yanındaki çocukların tenleri sanki ölü bir beden gibi bembeyazdı. Kadın yavaşça ayağa kalktı. Otururken boyu kısa gözükse de ayağa kalkınca benim iki üç katım kadar oldu. Çocuklara dikkatli bakınca Asuman teyzenin çocukları olduğunu anladım. Kadının da Asuman teyze olduğunu. Kadın yani Asuman teyze dibime kadar gelip göz göze gelecek şekilde eğildi. Gözlerinin içinde yanan ateş gözlerimi alıyordu. Yüzü yara bere içindeydi. Gözlerini gözlerime dikti ve bağırarak "Nakkaş" dedi. Onu demesiyle yatağımdan uyandım. Başımda annem, babam, birkaç ambulans görevlisi ve hemşire vardı. Odamın kapısının orada da Asuman teyze pis gözleriyle bana bakıyordu. Hemşirenin gözüme tuttuğu küçük el fenerine tepki verdikten sonra geçmiş olsun dedi bir tanesi. Annem teşekkür ederek kapıya kadar geçirdi. Herkes evden çıktıktan sonra annem, babam ve ben kaldık. Ben hala ne olduğunu anlamamıştım. Yatağımdan yavaşça doğruldum. Her yerim ağrıyordu. Başım çatlamak üzereydi. Annemle babam ben kendime gelene kadar konuşmadı. Kendime geldikten sonra bana ne oldu diye sordum. Annem titrek bir sesle anlatmaya başladı. Biz yokken seni merak ettiğimiz için aradık. Aradık ama telefonuna cevap vermedin.
Hemen Asuman teyzeni aradım. O da kapıyı çalmış ama kapıyı da açmamışsın. İçeriden senin sesini duymuş, yardım edin diye bağırıyormuşsun. Sana bir şey olduğunu düşünüp tekrar bizi aradı. Telaşla yola çıkıp buraya geldik. Seni yatakta hareketsiz yatarken görünce uyandırmaya çalıştık ama uyandıramadık. Baban hemen ambulans aradı. Biraz da onlar uğraştıktan sonra nihayet kendine geldin. Biz seni uyandırmaya çalışırken bir şey sayıklıyordun. Nakkaş. Nedir bu oğlum? Daha önce biz böyle bir kelime duymadık. Senin için çok telaşlanıyoruz oğlum. Çok korkuttun bizi dedi. Hiçbir şey demeden sadece yüzümü yıkamak istiyorum anne dedim. Babam koluma girip beni lavaboya götürdü. Yüzümü yıkadıktan sonra aynadan uzun uzun kendime baktım. O an başımı vurup şişen ve kanayan alnımı hatırladım. Ama vurduğum kısımda hiçbir yara benzeri bir şey yoktu. Emin olmak için elimle dokundum, yokladım. Her şey normaldi. Lavabodan akan suyun tıp tıp sesine dalmışım. Babamın kapıyı tıklatmasıyla geri kendime geldim. Rüya görmüşüm galiba diye düşünüp lavabodan çıktım. Babam iyi misin oğlum diyerek tekrar koluma girmek istedi ama iyice kendime gelmek için kendi başıma yürüyebileceğimi söyleyip yavaş adımlarla tekrar odama gittim. Annem hala odamdaydı. Yatağıma yattım. Annemin kafası yerdeydi. Sessizce bir şeyler fısıldıyordu. Benim için dua okuyordur diye düşündüm. Anneme gördüğüm rüyayı ve kafamı vurduğumu anlatmak için seslendim ama bana cevap vermedi. Tekrar seslendim. Fakat hala tık yok. Elimle annemin kafasını kaldırdım. Burnu kanıyordu. Anında yerimden doğrulup babamı çağırdım. Babam koşarak odama geldi. Annemin gözünden akan yaşlar burnundan akan kanla birlikte yere damlıyordu. Hala bir şeyler fısıldamaya devam ediyordu. Telaşlanıp kendi derdimi unutup annemin başında ağlamaya başladım. O an kapı çaldı. Babam kapıyı açmaya gitti. Babamın hoş geldiniz efendim dediğini duydum. Asuman teyze ve iki çocuğu odama girdi. Aynı bodrum kattaki gibi gözlerinden alev fışkırıyor. Çocukların da teni bembeyaz gözüküyordu. Babam üstümüze kapıyı kapatıp kilitledi. Asuman teyze yanıma geldi. Annemin alnına sol elinin işaret parmağıyla dokundu ve annemin alnında bir delik açtı. O delikten solucanlar, akrepler ve küçük böcekler çıkmaya başladı. Sonrasında o delik göz şekline gelmeye başladı. Annemin alnının ortasında bir tane daha gözü çıkmıştı. O gözünün göz kapakları yoktu, bembeyazdı. Ufacık bir göz bebeği vardı. Onun rengi de kıpkırmızıydı. Annem ayağa kalkıp odamda bulunan balkona çıktı. Işık hızında tekrar yanıma geldi. Eline aldığı çamaşır ipiyle beni ellerimden ve ayaklarımdan yatağa bağladı. Sol tarafıma oturdu. Asuman teyze başımda bir şeyler okurken çocuklar da pis gözleriyle kapının önünden bana bakıyordu. Asuman teyze elindeki kağıtlara bir şeyler yazdıktan sonra çakmakla yakıp tüm bedenime küllerini döktü. Eliyle zorla ağzımı açıp cebinden çıkarttığı çivileri zorla ağzıma soktu. Ben bir yandan çığlık atıyor, bir yandan da o çivileri yutmamaya çalışıyordum.
Diğer eliyle de burnumu kapattı ve nefes almamı engelledi. Zorlanarak, boğazımı yırtarak o çivileri yutmaya başladım. Kendi kanımda boğulmak üzereydim. Annem ve Asuman teyze iyice yanıma yaklaştılar. Sol kulağıma annem, sağ kulağıma da Asuman teyze son sesleriyle "Nakkaş" diye bağırdılar. O an gözümün önüne ailecek gittiğimiz tatilde babamın arabanın kontrolünü kaybedip bir tıra arkadan çarptığımız an geldi. Tam tıra çarpacakken annemin ve babamın çığlıklarıyla elektroşok sandalyesinde kendime geldim. Ağzım ıslak bir bezle kapatılmış. Kafamda elektroşok cihazı ve karşımda birkaç deli doktoru. Sene iki bin on dokuz. Ben annemi ve babamı trafik kazasında kaybettim. Ailecek bir arabadayken emniyet şeridinde bulunan park etmiş bir tıra arkadan çarptık. Annem ve babam olay yerinde öldüler. Ben de aylarca yattığım yoğun bakımdan sonra akli dengemi kaybetme teşhisiyle akıl ve ruh sağlığı hastanesine yatırıldım. Üzerinden aylar geçti. Yaşadıklarımdan sonra benim deli olduğumu düşünen doktorlar iyice aklımı kaybedeyim diye benim beynimi öldürmeye çalışıyor. Ben onlara teslim olamam. Eğer iyice aklımı kaybedersem benim değersiz bedenimi almak isteyen Asuman isimli bir cin beni bekliyor olacak. Neredeyse her fırsatta bana böyle oyunlar oynayıp beni kendi alemine çekmeye çalışıyor. Eğer başarsaydı şu an sizinle bu hikayemi paylaşıyor olamazdım. Hastaneden bir şekilde çıkıp kendimi en yakın caminin içine attım. İlk bulduğum hocaya yaşadığım her şeyi anlattım. Beni tanıdığı, bildiği bir hüddam hocasına yönlendirdi. Çok şükür ki o hoca sayesinde hayattayım. Evet, ben hastanedeyken benim bedenimi isteyen Asuman isimli cin de hoca sayesinde artık hayatta değil. Eğer ki bana oynadığı bu türlü oyunların herhangi birine kanıp ona teslim olsaydım, durumum çok kötü olacaktı. Allah'a hamdolsun ki yaşadığım bu kötü olaylardan kendimi arındırdım. Üzerimde hala izleri var fakat artık Asuman diye birisinin olmadığını bilmek beni rahatlatıyor ve hocamın yanında kendimi güvende hissediyorum. Tüm bu anlattıklarımı kimliğimi gizlemek amacıyla isimleri değiştirerek anlattım. Nakkaş kelimesinin anlamını da hocam zamanı gelince bana söyleyecekmiş. Bu anlattığım yaşadıklarımın sadece bir tane örneğiydi. Daha bunun gibi niceleri var. Geçirdiğimiz bir trafik kazasından sonra hayatımın bu hale gelmesi benim için çok acı verici. Annemi ve babamı çok özledim. Onların o masum yüreklerini beni yanına almak için kullanan Asuman'a da lanet olsun. Yüce Rabbim hepimizi onların şerrinden korusun. Amin. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.